Farklı girişler karşıladı beni. İki tarafta da bir giriş var. Bir sol tarafta, bir de sağ tarafta giriş var. Burası girişten ziyade bu yeraltı şehrinin tuvaleti de olabilir. Ama bu kısımda ileriye doğru giden bir tünel var. Burada çok güzel bir alan var. Size onu göstermek istiyorum. Şimdi şuradaki deliği görüyor musunuz? Bir tehlike anında buradaki sürgü taşı kapatılıyor. Ve düşman arka tarafta olması muhtemel. Burası kapatıldığında oradaki görevli mızraklarla işte aşağıdaki düşmana zarar veriyordu değerli arkadaşlar. Sürgü taşı da bu şekilde. Bu sürgü taşı buradan 2-3 kişinin yardımıyla itilerek buradaki giriş kapatılıyordu. Burada orta merkeze yaklaştıkça hava sirkülasyonu daha da güzelleşiyor. Size şunu da söyleyeyim. Bu sürgü taşı burada tutan şu taş. Eğer ki bu taş olmasa bu sürgü kapı belki de kapanabilir. İşte şu kısım gerçekten çok güzeldi. Bura beni çok etkiledi değerli arkadaşlar. Şimdi dışarıya doğru çıkacağız. Ben size bir de o deliğin içeriden göstereyim. İşte size bahsettiğim delik burası. Buradaki görevli hem de mızraklarla alt kattaki düşmanı bertaraf ediyordu diyebiliriz. Bir savunma noktası burası. Şimdi ilk başlamış olduğumuz noktaya geri geldik. Burada çok büyük bir sürgü taşı var. Ve bu sürgü taşı ortasından kırılmış. Kapı kapalı olduğu için içeriye girmek için buradaki sürgü taşını kırıp iç mekana girmeye çalışmışlar. Sürgü kapının kenarından geçip dışarıya doğru devam edelim. Evet, size yukarıda gösterdiğim şu anda sürgü kapının üst kısmındayım. İşte size girerken anlatmak istediğim kısım burasıydı.
Buradaki deliklerden düşmanın ne durumda olduğu gözleniyordu. Ve düşman buraya geliyor. Buradaki sürgü kapı kapatılıyor. İşte buradaki görevli elindeki mızrağı sap vura vura aşağıdaki gelen düşmanı, aşağıdan gelen düşmana zarar vermeye çalışıyordu. Buradaki delik de aynı şekilde. Yani burada iki tane asker, ikisi birlikte bu kısımda düşmanı bertaraf etmek için çalışmalar yapıyordu. Şimdi buradan aşağı ineceğim.